Arkadaşlar bugün Gebze'nin Pelitli köyünde gezintiye çıktık. Yanımda Şaban Bey var. Güzel bir köy gerçekten arkadaşlar burası. Tabi sanayi köyü diye geçiyor. Fabrikalarla çevrilmiş. Güzel bir yer. Dedik değişiklik olsun. Bir çay içelim diye geldik buralara. Bir çay içmeye geldik Pelitli'ye diyelim. Kalamış'a değil de diye şey yapıyoruz. Etrafta gördüğünüz gibi yeşillikler. Yolları güzel arkadaşlar. Kamyonlar da geliyor. Evet, güzel bir köy. Yine
Ha yok, dolmuşlar geçiyor görüyor musun?
dolmuşların da geçtiği bir güzergah üzerinde işlek bir yolu var. Güzel bir köyümüz. Evet.
<laughs> Petrol. Bu sahibi de yanılmıyorsam enişte şey olması lazım ya. Bak Migros toptan diyor işte galiba.
Evet, Migros da var.
Bu Devrekli olabilir bu sahibi.
Evet, Zonguldaklıymış buranın sahibi arkadaşlar. Devrek'ten hemşeri sayılıyoruz. Evet. Evet. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Burada İzmit'e gidiyor bu yol. <laughs> Devam edersek İzmit yazıyor.
Evet. İşte İzmit'e gidiyor ya. Sezer oradan geçiyor.
Restoranlar, geri dönüşümcüler,
Paletçi çok burada.
hepsi var arkadaşlar. Paketleme mi burası?
Ya daha çok yerler hep böyle şey ya. Geri dönüş.
Besi çiftliği,
Besi çiftliği. Piknik şeyleri. Bak jandarmanın yeri var burada.
çiftlikler var buralarda da.
Şurasında millet çok şey gidiyor.
Düğün alanı diyor, düğün salonu.
Yemek yeme yeri var şurada.
Evet, yemek servis alanları, lokantalar.
Lokanta şöyle güzel ama köy tarzı. Doğa çiftliği diyor bak.
Evet.
Görüyor musun eşekler? Ağaçlar.
Evet. Güzel bir alan. Doğa çiftliği diye geçiyor.
Bizim köyün oradan gelmiş bak.
Vallahi köye doğalgazı getirmişler işte.
Evet, bugün de böyle vakit geçirelim dedik. Geçiriyoruz, daha devam ediyoruz. Bakın.
400 metre sonra gün var işte.
Evet. Tabii
Bakar.
mağazalar da var burada yani şey mi, alışveriş.
Şurada yemek yediydik enişte. Burası var ya.
Zincir AVM'ler de, zincir marketler de burada arkadaşlar.
Burası köy ha.
Ha, Pelitli mi burası?
Ha?
Burası Pelitli mi?
Burası Balçık. Ha şey Molla Feneri veya Balçık oldu.
Molla Fener ya da Balçık köyüne geldik arkadaşlar. Bunu bir netleştirelim.
Netleştirdim.
Buralar da güzel yerler. En gelişmiş köyler buralar arkadaşlar.
Hayır. Tabii tabii. Şuraya yanılmıyorsam buraya geldi herhalde.
Evet, bu biraz daha gelişmiş.
Yani
Zonguldak'tır diye çaldı bize.
bilmiyorum ki. Yolunda değil.
Tabii plakamız 67 olduğu için arkadaşlar böyle ya yabancı diye çalıyorlar ya da tanıdık diye çalıyorlar.
Şokuna kadar var işte.
Şok market de var burada.
<laughs>
Evet. Bu köy biraz daha modern Şaban. Evet, aynen.
Bir yerde oturacağız enişte de nerede oturacağız onu düşünüyorum. Arabayı bir yere çekeceğiz.
Çekelim bir yere. Çayımızı içelim.
Park da var bak enişte.
Evet. Alışverişimizi de yaparız gideriz.
Molla Feneri'ymiş enişte burası.
Molla Fenari köyümüz arkadaşlar burası. Güzel bir köy. Tavsiye ederiz. Evet. Şimdi Mollafenari sokaklarında dolaşıyoruz arkadaşlar. Arabadan indik. Arabayı park ettik. Burada şeyler var. Yanımda Şaban Bey. Şaban Bey bir el salla bakalım.
Saygılar.
Evet. Beğendim ben buraları arkadaşlar. Tavsiye ederim. Benzinlikleri de var. Güzel bir köy. İmar falan var değil mi burada?
Doğalgaz. <laughs>
Doğalgaz yolda görmediniz siz, orayı göstermedim. Doğalgaz getirmişler arkadaşlar.
Enişte bu petrol devleti. Yalçın koyarlar doğalgaz. Tabii
Yani soralım. Evet.
Markete baksana enişte. Çok. Hepsi var.
1865 yılından günümüze kadar kalmış bir market arkadaşlar. Aile şirketi herhalde. Değil mi?
Ha.
Evet.
Gel geçelim yerimize enişte.
Arkadaşlar şimdiki durağımız Denizli Mahallesi, Denizli Köyü diye geçiyor.
Denizli.
Burada da bir gölet var. O gölete doğru gitmeye çalışıyoruz. Buralar da güzel ama gelip gezip görmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kocaeli'ye geldiğiniz zaman, Gebze'ye geldiğiniz zaman buraları görmenizi tavsiye ediyorum. Değil mi Şaban Bey?
Evet.
Burada bir mola verdik. Molla Fenari'de çayımızı içtik. Şimdi Denizli Mahallesi.
Uygun bulursak üreticiden alışveriş yapacağız değil mi enişte?
Evet. Yol kenarlarında üreticiler var. Dönüşte karpuz alabiliriz. Değil mi Şaban?
Olabilir.
Köy karpuzu. Üreticilerden alışveriş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İşte peynirdir, süttür. Karpuz var yol kenarlarında çıkarmışlar. Onları şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu Denizli Mahallesi. Burayı geçtikten sonra gölet olacak. Evet, yeşilliği görüyorsunuz.
Bak burası atıl enişte.
Hı?
Şurası atıl bak.
Evet.
Burası Denizli işte.
Evet, Denizli Köyü. Tabi burada çiftlikler, besi çiftlikleri çok tanınmış.
Burada tarımla çiftlik çok.
Tarım ve çiftçilik ve hayvancılık diyelim. Öbür köylerde ne vardı?
Şimdi şöyle bir...
Denizli Göleti, Denizli Mahallesi'nin göleti. Baraj mı, gölet mi? Baraj göleti mi?
Evet.
Karşımızda doğa harikası olarak göründü.
Biz sağ şuraya gittik bak enişte. Şu karşısı var ya, ha biz oraya gitmiştik.
Karşı taraf mı?
Nasıl gittik onu tam hatırlamıyorum şimdi de.
Demek ki öbür yoldan gidersek o balık var mı?
Burada balık falan var yani. Var var. Acaba buradan mı gittik onu da tam bilmiyorum.
Buradan gitmişiz.
Gideyim mi şuraya mı?
Gidelim şuradan bakarız.
Baksana.
Evet.
Aha, balık da var burada işte. Güzel de balık tutuluyor hemen yani.
Evet, balık tutanlar var arkadaşlar.
Şöyle çekelim de yürüyelim mi işte?
Biraz yürüyelim.
O tarafa gidiyorum araba bilmiyorum. Şöyle çekelim. Orada oturacağım. Araba gidiyor onlara.
He.
Ben gittim ama nereye gittim? Ha ben şuraya gittim tamam.
Tamam, karşıya.
Tamam şimdi oldu ama ya onlara falan gidebiliyor.
Evet arkadaşlar, biz indik. Şimdi şöyle kenara gelelim. Evet. Evet, çevre güzel arkadaşlar. Evet. Tabii burada şey var. Aile yerleri varmış ama.
Var var, o taraflar şey güzel ya. Temiz ortam ya.
He.
Bak şu şey var ya kulübe. Biz oradan doğru geldik. Şu arabanın olduğu yer vardı yani işte.
He, oraya kadar geldiniz.
He, o ağaçların o dibinde de rahat oturuyorsun, yatabiliyorsun.
Hı.
Pikniğini mangal yaktırıyor mu da bilmiyorum da yani yapabiliyor.
Çaylarımızı hazırlayacağız.
Ha, bak buradan doğru gidiyor. Tamam biz doğru gelmişiz ya.
Anladım. Anladım. Evet arkadaşlar.
Yavrum be.
Burası Denizli Göleti diye geçiyor. Denizli Mahallesi, Denizli Köyü, Gebze'ye bağlı. O şekilde bir gölet oluşmuş. Yani gezmek için fena değil. Biraz çevre temiz değil ama
O taraf daha temiz yani.
burası daha mı temiz?
Hı hı.
Karşı taraf işaret ediliyor arkadaşlar. Karşı tarafta da görüyorsunuz arabalar var. Çekmişler. Yani kısacası buralar gezilip görülecek yerler arkadaşlar.
Sanayinin stresini atarsın burada. Balık
Tavsiye ederim. Evet, yine bir gezinti videosuyla karşında olmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Orada oturacağım. Araba gidiyor onlara.
He,
Ben gittim ama nereye gittim? Ha ben şuraya gittim. Tamam.
tamam, karşıya.
Tamam şimdi oldu ama ya onlara falan gidebiliyor.
Evet arkadaşlar, biz indik. Şimdi şöyle kenara gelelim. Evet. Evet, çevre güzel arkadaşlar. Evet. Tabii burada şey var. Aile yerleri varmış ama.
Var var. O tarafta bir şey güzel ya. Temiz ortam ya.
He.
Bak şu şey var ya kulübe. Biz oradan doğru geldik. Şu arabanın olduğu yer vardı yani işte.
He, oraya kadar geldiniz.
He, o ağaçların o dibinde de rahat oturuyorsun, yatabiliyorsun.
Hı.
Pikniğini mangal yaktırıyor mu da bilmiyorum da yani yapabiliyor.
Çaylarımızı hazırlayacağız.
Ha, bak buradan doğru gidiyor. Tamam. Biz doğru gelmişiz ya.
Anladım. Anladım. Evet arkadaşlar.
Ey yavrum be.
Burası Denizli Göleti diye geçiyor. Denizli Mahallesi, Denizli Köyü, Gebze'ye bağlı. O şekilde bir gölet oluşmuş. Yani gezmek için fena değil. Biraz çevre temiz değil ama
O taraf daha temiz yani.
burası daha mı temiz?
Aha.
Karşı taraf işaret ediliyor arkadaşlar. Karşı tarafta da görüyorsunuz arabalar var. Çekmişler. Yani kısacası buralar gezilip görülecek yerler arkadaşlar. Arkadaşlar biz karpuz satan arkadaşım Naci Bey'le tanıştık. Karpuzlarımızı aldık. Değil mi Naci Bey?
Evet.
Burası Denizli Mahallesi'ydi değil mi?
Evet, Denizli.
Denizli Mahallesi esnaflarından Naci Bey'le alışveriş yaptık. Çok memnun kaldık. Bize karpuz ikramını da yaptı arkadaşlar. Biz de karpuzlarımızı almış olduk. Hep teşekkür ediyoruz Naci Bey'e.
Afiyet.
Naci Bey inşallah görüşürüz yine.
İnşallah afiyet şeker olsun.
Görüşmek üzere. İyi günler.